Bu ne oğlum amına?
Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim senin.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Pız yaparak gidiyorlar odamızda.
Balkız nerede?
Ananın amında.
Beni zorla küfür ettirme, denin evladı.
Keloğlan merhaba.
Merhaba.
Keloğlan'a merhaba. Bana merhaba yok mu?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Bilgecan dedeye gideceğim. Benimle gelir misin?
Ben kimsenin umurunda değilim. Beni davet eden bile yok.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben toplarım. Bekle, geliyorum hemen.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Balkız sana söylüyorum. Duymuyor musun?
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Sen yaptın değil mi?
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Patlama oldu dede.
Ne yapayım?
Evde bir şey patladı.
Seni hiç alakadar etmez.